Günümüzde estetik gereksinimlerin artması özellikle dişlerin daha açık renkte görünmesi isteğini arttırmıştır. Diş, bunun için biz dişle beyazlatma yöntemini kullanıyoruz. Bunun iki türü vardır. Office bleaching ve home bleaching dediğimiz. Office bleaching diş hekiminin kontrolünde klinikte yapılan beyazlatmadır. Home bleaching ise evde plaklarla yapılan beyazlatmadır. Office bleaching yönteminde dişlerin diş taşlarının temizlenmesinin ardından dişler üzerine yarım saat kırk dakikalık bir işlem ile e, beyazlatma ajanları uygulanmaktadır. Bu ajanlar daha sonra lazer ve halojen ışıktan oluşan e, apareylerle, aletlerle e, ışık uygulanmaktadır. Ve dişlerin rengi tek seansta iki veya üç ton çok rahatlıkla e, açılabilmektedir. E, kullanılan materyal sabit bir materyaldir. E, yüzdesi belirli bir materyaldir. O yüzden kimi dişlerde e, altı yedi tona kadar e, dişte beyazlatma e, görebilmekteyiz. Diş beyazlatma işlemini e, çoğunlukla herkese uygulayabiliyoruz. E, çok dişlerine floroz dediğimiz aşırı miktarda renklenme bulunan hastalarda, geniş çürüklerin olduğu restorasyon hastalarda, çok büyük eski dolguların olduğu hastalarda bu işlemi uygulamadan önce bu tür e, faktörlerin hepsini e, elimine etmemiz gerekiyor. Diş beyazlatma işlemi sonrasında nelere dikkat etmeliyiz? Renkli gıdalardan mutlaka kaçınmalıyız. Çok soğuk ve çok sıcak şeyler bir veya iki gün içinde iki günlük bir hassasiyete sebep olabilir. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun dışında sigara, çay ve kahve tüketimini minimale indirmemiz gerekiyor. Özellikle sigara içen hastalarımızda sigaranın bir, bir hafta veya iki hafta süresince mutlaka çok çok azaltılması gerekiyor. Beyazlatmanın ömrünü nasıl uzatabiliriz? Düzenli bakımlar, iki seneye bir yapılacak beyazlatma işleminin tekrarlanması, beyazlat, be, beyazlatmış, beyazlatma yaptığımız dişlerimizi uzun süre konforlu bir şekilde kullanmamıza yardımcı olacaktır.